Şimdi sizlere köyden bahsedeceğim. Yani köydeki bir karakterden, bir kişiden bahsedeceğiz. Bahsedeceğimiz kişi Çimke. Çimke bizim köye iç güveysi gelmiş bir abimiz, amcamız, emmimiz, dayımız diyelim. Çimke dediğimiz adam bir acayip adammış yani. Bir misafirliğe veya evinde veya herhangi bir ortamda o fark etmiyormuş. Yani ortaya yemek mi geldi, ilk önce çimke oturacakmış. Millete ayran mı dağıtılıyormuş, İlk çimke içecekmiş. Millete su mu verilirmiş, İlk çimkeye sorulacakmış. Böyle bir adammış. Yetmedi. Bu yapılmazsa fırttırıp bizim tabirle ortadan çekip gidermiş. Bunu da bilenler yavaş yavaş kabul etmişler. Şimdi bu böyle anlatıla anlatıla geldiği için ben de bir şeyler bilmiyorum tabi haliyle. Bu hikayeyi böyle sürekli dinleyip durduk. Gel zaman git zaman işte bazı şeylere kafa yorunca bazı şeyler yerli yerine oturdu. Ya koskoca köyde bizim aşiretin devamı olacak şekilde Serdaroğulları derler bize. Serdaroğlu var. İşte bilmem Gebeşoğlu var. Bilmem Gomgom var. İşte bu adamların yanında bizim çimke iç güveysi pırttırıp duruyormuş. Adama nasıl tahammül etmişler, adamı akşam sabah nasıl dövmemişler, ben de onu merak ediyorum. Yani bazen böyle durumlar olduğu zaman bir acayip oluyorum. Aklıma hep bu çimke gelir.